Ee, şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Taha. Bunun bir sırrı var tabi. Yani bu da Mehdi devrinde ortaya çıkacak. Taha.
İnşallah hocam.
Yani bu Ha, Mim, Yasin ve diğer e, şifreli açıklamaların ne oldu?
Evet.
Yakın bir zamanda ortaya çıkacak inşallah.
İnşallah hocam.
Bir kısmı. Biz sana bu Kur'an'ı güçlük çekmen için indirmedik. Demek ki kolaylık dini İslam.
İnşallah.
Güçlük getirmiyor. Yani bazı yobaz güruhun böyle hayatı yaşanmayacak hale getirmelerinin yanlış olduğunu vurgulayan bir Kur'an ayeti.
İnşallah hocam.
İnşallah. Sözü açığa vursan da gizlesen de birdir. Çünkü şüphesiz o, yani Cenab-ı Allah gizliyi ve gizlinin gizlisini de bilir. Her türlü şeyin, her türlü bilginin ee, gizemi Allah'ın katındadır, bilinir inşallah.
İnşallah hocam.
Gerçekten ben, ben senin Rabbinim diyor Cenab-ı Allah. Ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen kutsal vadi olan Tuva'dasın. Demek ki kutsal yerlerde biz ayakkabılarımızı çıkaracağız. Kur'an buna işaret ediyor.
İnşallah. İnşallah.
Evet. Ayrıca ayağımız toprağa değdiğinde başka bir şey oluyor demek ki.
İnşallah.
Ve özellikle Tuva'da.
İnşallah.
İnşallah. Çünkü orada e, ayağını çıkarttığında orada çalıdan, değil mi?
Evet.
Allah sesleniyor. Bölgede müthiş bir elektriklenme var. Manevi elektriklenme var.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ee, şüphesiz kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Herkesin e, harcadığı çabanın karşılığını alması için onun neredeyse onu neredeyse gizleyeceğim. Yani neredeyse kıyametin vaktini gizleyeceğim diyor Allah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Kıyamet her an şu anda da kopabilir. Ama hadislerin açıklamasına göre, peygamberimizin açıklamasına göre e, Hicri bin beş yüzden sonra kıyamet bekleniyor.
İnşallah hocam.
Bediüzzaman da Hicri bin beş yüz kırk beş gibi diyor, kopacak diyor inşallah.
Evet.